Barış abi, bu sen istediğin için çekiyorum. Bu Fisko'nun sonradan yapılan yeri. Fındık alınan yerin, yıkılan, depremde yıkılan ambarın yerindeyim şu an. Çamurmuş buralar. Kapalı her yer, buradan geçmeye çalışıyoruz. Fisko binasının girişi. Karşısı sağlık ocağının olduğu yerler. Fisko binasının önü, lojmanın girişi, üst katlar. Fındık fabrikası. Şu an köy talan ediliyor. Selamun aleyküm, kolay gelsin. Seni de çekelim abi. <laughs> Şu an sağlık ocağı, lojmanı ve sağlık ocağı yıkılmış durumda. Parktaki belediyeler, Kocaali Belediyesi ağaçları söküyor. Barış abi yeterli mi sence bilmiyorum da.
Barış abi yeter herhalde bu kadar. Elimden bu kadar geldi. Bu kadar yapabildim. Başka yok. Tamam abi. Bunu da bir anı olarak saklarız artık. Hadi görüşürüz.